Arkadaşlar bugün her şeyi yiyen adama tepki veriyoruz. Evet, bildiğiniz her şeyi yiyor yani. Ne bulursa yiyor yani. Aklınıza gelebilecek ne varsa evet yiyor yani. Evet, bir tık garip. Ve o zaman daha fazla konuşmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde ben videoya başlarken siz de oradan like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman let's go. Hızlı bir şekilde başladık arkadaşlar. Şimdi sanırsam nere lan bura? Aa, uzay lan burası. Vallahi uzay, bakın şurada astronot var hatta. Astronot mu diyecek lan yoksa? Aha, karnı acıkmış abimizin. Beni yiyor lan oğlum, ay taşını yiyor. Ay lan burası değil mi? Evet, ay burası. Aha. Oğlum poşeti yemeyeceksin değil mi? Poşeti de yiyebilir yani. O ne lan? O ne? Uzaylı var. Uzaylı. Uzaylı mal katı. Ha. Ne? Oğlum uzaylıların gözleri açılıyor lan. Nasıl yani? Ah. Lan kafası. Oğlum bu uzaylı canlı mı lan? Bunu mu yiyeceksin? Ah. Kopardı, yiyor. Vallahi yiyor. Ah. Sanırsam bize A S M R yapıyor arkadaşlar. Evet, A S M R yapıyor olabilir. Hı? Oğlum bu ne? Bacaklarını yiyor lan. Astronot da şuradan bakın ağzını açmış izliyor onu. Abim afiyet olsun. Afiyet olsun. Bak yeşil yeşil kanı çıktı uzaylının ya. Öyle uzaylı mı yenir ya? Daha lezzetli yemen lazım. Bak böyle <laughs> olmaz. Yani. O ne lan? Pipet. Ayı mı içeceksin? Ne yapacaksın lan? Aa, dünyayı içiyor. Lan ne? Lan dünyanın suyunu bitirdi adam. Adam dünyadaki bütün denizleri, okyanusları bitirdi lan. Evet, anlayacağınız gibi arkadaşlar birazcık mahlukatları yiyor. Mahlukat yani canavar, yani her şeyi yiyor arkadaşlar bu. O zaman serisinden ikinci videosuna geçelim. Bu arada kesinlikle evde denemeyin arkadaşlar. Şu anda ikinci videosuna geçtik. Evet ya, zaten evde denenmez. Hamurları yiyecek sanırsam şimdi, ne olacak? Değil mi? Hamurları yer diye düşünüyorum. Adam da oradan bakıyor ne yapıyor bu diye. Ne yapıyorsun lan sen? Ben de öyle bakacağım arkadaşlar. Böyle bakmış, çatmış gözleri. Aha lan adam köfte yaptı. Abi adam galiba hamburger yapıyor. Bak bu da marul değil mi? Sanırsam marul bu da. Abimiz hamburger yiyecek. Ama hamurdan bir hamburger. Vallahi marulunu yaptı. Abi sen ne yapan? Aha. Bu da cheddar peyniri. Oğlum karnım acıktı lan. Hamburger deyince. Oğlum ne güzel yaptı lan peyniri. Vay vay vay. Bu da domates sanırsam. Domatesi de bakayım güzel yapabilecek mi? Ne yaptın oğlum? Bu nasıl domates lan? Onu kesmen lazım. Ha, iz... Lan kes kes. On... Oha! Lan oğlum bu, bu ne lan? Bir anda domatese dönüştü. Parça böyle kesilmiş. Bu ne? Ha, bu da ekmeği. Tamam. Susam sanırsam. Oğlum susama bak lan. Adam taştan susam yaptı be. Bunu mu yiyecek şimdi? Vallahi götürecek galiba. O ne lan?
He, bu da tutacağı yer mi? Ne yapıyorsun lan? He, yaladı. Yapıştırmak için yalamış arkadaşlar böyle. Böyle diliyle yalıyor arkadaşlar işte. Neyse. Aa. Lan dondurma yaptı hamburgeri. Bu ne lan? Vallahi bu. Oha oğlum. Adam yalayarak ısırdı ya. Resmen dil, dil atarken ısırdı yani. O nasıl oldu lan? O ne lan? Aa, acı sos mu? Ketçap mı lan? Bu ne? Bir şey sıktı. Boya galiba arkadaşlar sanırsam sıktığı şeyde. Biraz garip, evet, boya sıktı. Ve ketçap görünümü verdi sanırsam. Yedi. Oo, oğlum kağıdı yedin, kağıdı. Külah sanırsam bu, evet. Külah yapmış adam kağıttan. Adam külah da yedi ya. Abim afiyet olsun, bizim de canımız çekiyor. Bak öyle yenir mi ya? Değil mi? Bizim de canımız çekiyor. Oha, minik dondurma yaptı. He, çiçeğe de ısmarlıyor bak. Çiçeğe de veriyor canı çekmesin diye. Böyle içinde kalır falan onda. Aynen bir şey olur. O da yemek istedi. Sırada şu anda stres çarkı mı var lan? Oğlum bari bunu yeme. Demir lan o. E döndürdü. What? Uçuyor. Helikopteri dönüştürdü. Her dam oha. Her damlası. Ablamız şaşı kalmış. Aa, serinletiyor. Lan o. What? Kaşları böyle arkaya doğru gitti lan. Bunu nasıl yapıyor ya? Ne yapıyorsun lan? Oğlum adam baharat atıyor ya stres çarkına. Onu bari yeme be. Ne attı lan baharat olarak? Aha. Aa. Ha, çatal nasıl battı? Aa. Abi. Gerçek kan değil. Gerçek kan değil. Gerçek kan değil. No. No. Abi dişini çekti adam. Ne yapıyorsun abi sen? Abi gerçek kan değil. Abi adam kanını çiçeğine veriyor ya. Şaka gibi. dört beş tane dişi çıkmış. Pek tabii ki arkadaşlar bunlar. Sıkıntı yok. Oğlum dişlerini de yiyor ya. Pislik herif midem buladı lan. Vallahi bak. Boya herhalde arkadaşlar ya kanda. Evet boya zaten, başka bir şey olamaz. Ben kandan da tiksiniyorum bu arada. Yani tiksinmiyor değilim de bir kan görürsem veya duyarsam bak al işte. Gerçek kan değil, sıkıntı yok. Yani ben kan görürsem bir de yani kan duyarsam arkadaşlar harbiden bir halsizleşiyorum. Yani gücüm falan kalmıyor, anlamadım yani. Böyle elimi yumruğumu sıkamıyorum yani. Böyle bir garip bir olayım var benim de. Don't watch if easily. Kolayca korkuyorsanız izlemeyin gibi bir şey diyorsanız arkadaşlar. Evet, kolayca korkuyorsanız arkadaşlar izlemeyin. Ve sanırsam Spider, aynen Spider-Man, Spider-Man'le alakalı örümcek diyecektim. Ve evet izledim, örümcekle alakalı bir şey bu. Ne oluyor abla, niye bağırıyorsun? Niye?
Rüyon. Bak. Bak. Bak yaklaşma. Yaklaşma. Bak ama onu yapamazsın bak. Onu yapamazsın bak. Aa kanattı. Vallahi kanlı içti mi? Ne yaptı lan? Iy, vallahi mide bulandı ya. Örümcek soktu arkadaşlar. Oğlum bak benim bu örümcek fobim var ya. Kıllı kıllı böyle bacakları vücudu kıllı kıllı ya. Vallahi hiç sevmiyorum he. Batırma. Yapma. Onu yapamazsın. Ne olacak lan? Ana bu muydu lan? Örümceği öldürdü de abi öyle yenmez ama ya. Bak öl... Ne, ne yapıyorsun sen ya? Niye örümcek yiyorsun abi seni ya? Bak kadın da oradan ağzını açmış bağırıyor çığlık gibi. Vallahi kafayı yersin adam bildiğiniz her şeyi yiyor arkadaşlar ya. Bak parmaklarını da yalıyor. Püh Allah belanı vermesin senin. O ne lan öyle bacağını koparmış. Bacağını çiçeğine gene veriyor evet. Ne garip bir tuhaf bir herif ya bu. Aa bacağı oynadı lan. Aa hızlı bir şekilde diğer videodayız arkadaşlar. Bakalım burada ne yiyecek. Hadi bakalım. Oğlum ba- balık var lan orada. Aha. Lan oğlum ne balığıydı lan bu? Şişen balonlar. Oğlum bak dilimin ucundan söyleyemiyorum. Ne balığıydı lan bunun ismi? O ne lan? O ne? Abi sen ne içiyorsun? O nedir? Yengeç suyu mu içtin? Abi balığın içinden balık çıktı ya. Lan oğlum onu bari besleme lan. Midem bulandı. İyi kusmuş lan oraya. Oğlum baharatlıyor ya bir de her şeyi. Bak gözü de kapanıp açılıyor. Bunlar nasıl yapıyorlar lan acaba? Harbi merak ettim ha. Abi burnundan böyle batır. Abi. İyi. Bunlar fake tabii ki arkadaşlar. Gerçek değil ha. Evde denemeyin. Harbiden evde denemeyin de adam balığı iki lokmada yuttu lan. Vallahi balığı iki lokmada yuttu. Neydi oğlum bunun adı? Bak vallahi dilimin ucunda söylemiyorum bu balığı ya ismini. Ha tamam lan şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Balon balığıydı ismi de. Lan zaten şişiyor. Ben niye balon diye çıkaramadım anlamadım. Evet yani bu adam her şeyi yiyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Zaten izlediniz. Ve kesinlikle evde denemeyin. Zaten deneyeceğinizi pek sanmıyorum ama ben yine bir diyeyim. Videolarımızın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Birazcık garip bir şey bir video izledik evet. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda kesinlikle belirtin. Kanalımdaki videolardan da hoşlanıyorsanız arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.